Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arduino ile servo e, joystickle servo motor kontrol etme uygulamasını yaptım. Bu joystick'i e, joystick'i kullanarak bunu e, servo motor çalıştırdılar ve üzerindeki şey e, üzerindeki e, çark gibi bir şey dönecek. Deniyoruz. Böyle arkadaşlar, kodlarını göstereyim. Şimdi size kodlarına baktık. Birazcık daha göstereyim şeyi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.